Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk, milletin umudunu gençliğe emanet etti. Çünkü gençlik, değişimin, direnişin ve yeniden doğuşun simgesidir. Bugün sahada ter döken gençler sadece topun değil, taşıdıkları mirasın, inancın ve geleceğin izinden koşuyor. Ve bu yolculukta yalnız değiller. Hayalleri destekleyen, yollarını aydınlatan güçler var. Umex olarak yalnızca cihaz üretmiyoruz. Geleceği şekillendirecek gençlere ilham ve güç veriyoruz. Çünkü inanıyoruz ki ülkemizin geleceği gençlerin yüreğinde saklıdır. 105 yıl önce başlayan o yürüyüş bugün genç sporcuların adımlarıyla devam ediyor. Umex, Yeşilevler Spor Kulübü genç sporcularının bir inancın, mücadelenin ve aydınlık bir geleceğin ana sponsoru. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.